Merhabalar. Şimdi iki farklı nohut tarlasıyla yan yanayız. Birinde taban gübresi atılmış, beslemesi düzenli. Şu gördüğümüz nohutta. Nodül oluşumları belli. Nodül oluşumları olduğu zaman bitkinin azot üretimini kendi kendine yapabilir. Ama bakın burada hiç nodül oluşumu yok. Bitki hiç nodül oluşturamamış. Şurada şans eseri çok ufak bir nodül oluşumu var. Ama bunlar e, şimdiden oluşması lazımdı. Bakın nodül oluşumu olduğu zaman bitkinin ara sapları çok kuvvetli oluyor. Yapraklar kuvvetli bir şekilde gelebiliyor. Kuraklığa dayanıklılığı artıyor. Hangi koşullar olursa olsun bitkinin hastalık dayanımı yönünden de avantajları oluyor. Şimdi şuraya baktığımız zaman bitkinin boyu kısa. Bunu biçer alırken bile zorlanacaktır. Bitkide ufak tefek fosfor noksanlıklarını görebiliyoruz. Bizim burada yapmamız gereken olay bitkiyi olabildiğince doğru zamanda doğru beslemeyi yapabilmemiz lazım. Arkadaşlar nohut bitkisi çok çok önemli bir bitkidir. E, nohuta doğru baktığın zaman aynı tarlanın yan yana olsa bile birisi altmış kilo alırken birisi yüz altmış kilo alabiliyor. Örneği de arkadaşımız. Teşekkürler.
Şöyle boyut olarak da gösterelim.
Aynen.
Yan yana koyabilirsek. Tamam.